Makarna da yemeyeceksiniz.
Yemek yemeyeyim mi?
Pilav da yemeyeceksiniz, bulgur da yemeyeceksiniz, siyez bulguru da yemeyeceksiniz.
Aç mı kalayım ben?
Arpa da yemeyeceksiniz, çavdar da yemeyeceksiniz, yulaf da yemeyeceksiniz, pirinç de yemeyeceksiniz.
Hap yazıyorum size.
Yutamam ben.
Şurup yazayım.
Midem bulanır.
Muska yazayım. Allah'a havale edeyim seni.
Bir kadının başı ağrıyabilir. Beli de ağrıyabilir. Bacakları da ağrıyabilir. Ama çenesi asla.
Nani?
哎呦我的妈！